Fransa'da yaşayan ve kısa bir süre önce annesini kaybeden gurbetçi, Yozgatlı'dan tüm gurbetçilerin kalbinde yaşadığı hasret duygularına tercüman olacak çok önemli paylaşımlar geldi. Çamlık Gazetesi evinde misafir eden gurbetçi hem anne acısını hem de memleket hasretini paylaştı. Haydar Erkoç, çocuk denilecek yaşlarda gittiği Fransa'da evlenip yuva kurdu. Ailesinin tek erkek çocuğu olarak gittiği gurbet diyarlarından, memleketinden ve insanından kopmayan Erkoç, kısa bir süre önce annesi Fermude Erkoç'u kaybetmenin acısını yaşadı.
Hiç şüphesiz bu dünyada yaşamanın en önemli imtihanlardan bir tanesi de vatanından, toprağından ayrı kalmak, gurbette yaşamak. Yozgat, göçün en fazla yaşandığı, özellikle de yurt dışı göçün son elli yılda yaşandığı şehirlerden bir tanesi. Biz de bugün Sorgun ilçesindeyiz Yozgat'ın. Haydar Erkoç Bey'le birlikteyiz. Kendisi Fransa'da yaşıyor. Kısa bir süre önce annesini kaybetti. Hem başsağlığı dileyelim dedik. Burada çok kıymetli belediye başkanımız var. Yine eski siyasetçilerimizden, meclis üyelerimizden abilerimiz var. Ee, hem başsağlığı dileyelim hem de gurbetten sılaya, sıladan gurbete e, duygular nasıl yaşanıyor onu konuşalım istedik. Aslında Çamlık Medya olarak projemiz vardı fakat deprem dolayısıyla biraz mola verdik. Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimizin, hemşerilerimizin hikayelerini, duygularını sizlere aktarabilmek adına inşallah onu başlatacağız ama Sorgun'da bir başsağlığı vesilesiyle bulunmuşken biz de Haydar Bey'e mikrofonu uzatalım dedik. Evet, başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Evet, öncelikle Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Başkanımdan, Halil abimden, sizlerden Tarık Bey.
Sizden de inşallah.
Bu acılı günümüzde yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı.
Annenizden bahsedelim. Hem de insanlar biraz dua etsin.
Evet.
Benim bu tür şeylere çok dikkat ederim.
Evet.
Evet.
Ee, biz beş kardeşiz. Ee, dört, dört ablam var. En küçükleri benim. Dört kız bir erkek. Ben yurt dışında Fransa, Lyon, Lyon'a yakın bir kasabada. Orada inşaat sektöründe çalışan biriyim. E, liseyi bitirdim. Fransa'ya gittim. E, tabii ki işsizlikten dolayı e, maalesef e, iş, e, orada e, çalışma ortamı buldum. Annem burada kalıyordu. Son e, doksan yaşlarındaydı yaklaşık e, annem. E, köy, ben kendim Saraykent Karapınar mahallesindenim, Saraykent'in. Ee, annem işte o sağlık e, sorunlar yaşadığı için orada e, biliyorsunuz köy yerinde e, zor. Çünkü ısınma, kanafer derdi var ve e, sağlık ocağı olmadığı için Sorgun'u tercih ettik. Hastaneye yakın bir yer. O yüzden e, annemi ve son beş yıldır Sorgun'da ikamet ediyordu.
Ee, annem e, kendisi işte e, bundan yirmi gün önce yaklaşık rahatsızlandı. Mide kanaması geçirdi. Ve telefon geldi. Ben kendim işte Fransa'dan uçağa bindim ve Ankara'ya havale ettiler buradan. Sağ olsun buradaki Sorgun Hastanesi ilgilendi. Öncelikle de oradaki hastane müdürümüze Ertan Bey'e, özellikle oradaki çalışan Durak abime çok çok teşekkür ediyorum bu vesileyle de. Oraya, orada hastanede on bir günün sonunda e, maalesef işte rahmetli oldu. İşte bize en acı tarafı gurbette olmamız. Devamlı yanında olamamamız, iş, işten dolayı. Bizleri üzen tarafı bu. Ee, evet.
Yıllar önce mecburen göç etmek zorunda. Kimse memleketini bırakıp gitmez.
Yani.
Kısa hanlar, hamamlar, saraylar verse.
Evet.
Belki bu dünyada dünyalı kazanıyorsunuz ama o zamanı sevdiklerinizle paylaşacağınız zamanı kaybediyorsunuz, öyle değil mi?
Ama a- aynen öyle yani özlem, hasret bunlar e, uzakta olmak zor bir şey. Özellikle anne ve babadan. Babam da iki bin dokuzda rahmetli olmuştu.
Allah razı olsun.
Muhsin Yazıcıoğlu ile aynı gündü. Ee, işte annem de gittikten sonra işte e, bayağı bir zor oluyor tabii ki. E, hasretlik, özlem. Çünkü oradan gelirken, izine gelirken biz heyecanla geliyoruz tüm gurbetçiler. Çünkü ailesinden birini görebilmek için. Yani giderken zor oluyor ama geliş heyecanlı oluyordu. Gelirken ben e, e, her geldiğimde e, o kadar hızlı geliyordum ki bir buçuk günde veya iki günde yolu kat ediyordum. Yani şimdi anne de gittiği zaman tabii ki burada bir hayatın yarısı gitmiş oluyor. Zor yani.
Evet. Yani sizi bağlayan bir en önemli bağ, öyle değil mi?
Evet. Evet, en önemli bağ hayattaki anne. Yani e, yeri doldurulamıyor.
İlk gidiş anınızı hatırlıyor musunuz? Böyle anneden babadan vedalaşıp.
Evet. Evet, e, liseyi bitirmiştim. E, o, lise, e, doksan üçte Akdağ Madeni ben lisesini bitirdim. İki yıllık Konya Pazarlama bölümüydü. E, oradan işte yurt dışına e, nişanlandım. E, o, yurt dışına gittim. Tabii ki e, zor oldu. E, orada evlilik yapmıştım. Lise üçte nişanlanmıştım. E, bir de bir evin bir oğlu olduğu için bayağı bir ilk sene zor geçti, hasretlik. Ama ondan sonra alışıyorsun oradaki ortama. Çoluk çocuk oluyor derken oradaki yaşama e, ayak uyduruyorsun Tarık Bey.
Evet. Gurbetteki yaşayanlar haliyle hasret dolu, öyle değil mi?
Hasret, aynen öyle. yüzde doksan dokuzu aynısı yani. Çünkü bizler sonradan gittik. Bizden önce giden yetmişte gidenler, seksende gidenler, tabii ki onların çoluk çocuklar orada doğdu, büyüdü. Ama bizler sonradan gittiğimiz için bizlere daha zor oldu. Yani ailenin, ailenin çoğu burada kalmış oldu.
Evet. En çok neyi özlüyorsunuz orada? Yakınlarınız dışında en çok buralarda.
Ee, buranın orada en, burada en çok özlem tabii insan ülkesini özlüyor. Oradaki insanların, benim kaldığım böyle özellikle Lyon bölgesi Anadolu insanların yoğun yaşadığı yer. Yozgat'ın en yoğun yaşadığı yer belki de. kırk bin üzerinde Yozgatlı var benim bölgemde. Yani hepsi de vatanına e, düşkün insanlar, vatansever insanlar. Yani ülkesini, hepsi de ülke sevdasıyla e, oradaki insanlardaki duygu or, oradaki öyle yani. E, dışarıdaki insanların e, hani şey gelse de izin ayı gelse de bir an önce ülkemize gelse diye hepsi de e, o günü sayıyor. E, Yani özlem diyelim.
Evet. Ne diyelim? Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bugün de misafirleriniz var. İşte belediye başkanımız geldi.
Allah, Allah, evet.
Yine Halil Bey, Çağlayan Beyler burada.
Evet, Allah razı olsun Halil abimden, sizlerden, özellikle de değerli başkanımdan. Kendisine beni annemin ilk günkü hastalığından bugüne kadar yalnız bırakmadı. Yani e, sağ olsun e, bizleri yalnız bırakma. Kendisine de e, Allah razı olsun, çok da teşekkür ediyorum. Sizler de ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ettim hepinize de.
Eyvallah. Başınız sağ olsun. Evet başkanım.
Allah razı olsun.
Başsağlığı ziyaretindeyiz ama biz dedik hem böyle bir gurbetten sılaya, sıladan gurbete bir duygu yoğunluğunu paylaşalım. Siz de neler söyleyeceksiniz bu anlamda?
Tabii Haydar bizim kardeşimiz. Öncelikle başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Biz Haydar'ı çok seviyoruz. Ee, sağ olsun bize her zaman destek olur, destek verirler gurbette. Ee, tekrardan başsağlığı diliyorum. Sizlere teşekkür ediyoruz. Bizi bu Haydar Bey'i yalnız bırakmadınız bu şey gününde, acele gününde. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun başkanım. Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Evet, Çağlayan Bey'le beraberiz. Ee, hem sorgunlu iş insanı hem de siyasetin içinde olan bir isimsiniz. Siz bugün burada hem başsağlığına geldik hem de bir ortam paylaştık. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, biz de öncelikle tabii Haydar abimize başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, kendilerini e, yine ortak bir dostumuz Halil Bey vasıtasıyla tanıdık. Ee, bu acılı gününde e, bir nebze olsun acılarını paylaşmak istedik. E, bu vesileyle geldik. Burada eski e, tabii bir tarafımızda siyaset olunca e, Saraykent Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Bey ile e, burada merhabalaştık. Yine Yozgat'tan Halil abimle birlikte. E, bu acılı günde Halil, e, Haydar abimizin yanında olmaktan da ayrıca mutluyuz. E, Allah kendilerine uzun ömürler versin. Sağlık sıhhat içerisinde. E, teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Evet, e, yine buraya gelmemize de vesile olan Halil Bey ile hemen Halil abiye mikrofonu uzatalım. Evet, Haydar abi bir gurbetçi. Gurbetteyken annesinin acısını duymuş, gelmiş. Çok zor yolculuklardan bir tanesi. Hem hastaya gelmek hem cenazeye. Tatile gelmek en güzeli, zevkli olanı. Biz de bugün hem acısını paylaşalım dedik hem de bir e, gurbete dair bir şeyler paylaşalım. Neler söyleyeceksiniz siz de?
Allah razı olsun. Ben öncelikle e, sizin şahsınızda Çamlık T V'ye bu duyarlılığından dolayı bir teşekkür etmek istiyorum. E, Allah razı olsun. E, tabii habercilik her anlamda olunca daha güzel oluyor. Bugün de belki de bizim insanımızın, bölgemizin en duyarlı olduğu, e, en çok hassas olduğu konulardan bir tanesi. Yani yakınlarımızı kaybetmek, vefat eden insanların yanında olmak. E, bu hassasiyetinizden dolayı ben sözlerime sizlere teşekkür ederek, tüm e, grubunuza teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, Haydar Bey e, bizim uzun yıllar önce E, siyasette e, Avrupa siyaset akademileri yaptığımız dönemde, medeniyet buluşmalarını yaptığımız dönemde e, kendisini tanıdığımız, tanımaktan da e, şeref, gurur duyduğumuz çok kıymetli bir kardeşimiz. E, bu tabiri birçok yerde kullanıyorum. Haydar kardeşimiz gibi ana Avrupa'nın her bölgesinde bir sürü bizim Akıncı Bey'imiz var. E, bizim gözümüz, gören gözümüz, e, duyan kulağımız, elimiz, ayağımız e, öyle insanlar. Yani hakikaten Yozgat'ı, Yozgatlı'yı, Anadolu insanını, e, Müslüman insanları, milliyetçi insanları, vatansever, muhafazakar insanları temsil eden örneklerden sadece bir tanesi Haydar Erkoç. Ve biz defalarca gittik, evinde misafir olduk. Sağ olsun her geldiğinde arar görüşürüz. E, hep güzel günlerde bir arada olduk. E, sıkıntılı günlerimiz de oldu ama bugün Haydar kardeşimin e, annesini vefat etmiş, e, annesini kaybetmiş olması en az onun kadar bizi de derinden üzdü. E, o niyetle de geldik ama tabii sizleri de burada görmek bizi ayrıca mutlu etti. E, ben bu vesileyle e, tüm Avrupa'da yaşayan kardeşlerimizi, orayı da e, nacizane bilen, çünkü dört beş sene hemen hemen e, köy köy, kasaba kasaba diyecek kadar Haydar Bey ve Haydar Bey gibi orada bizim bir e, ekibimiz var. Yozgatlıları şanlı, şerefli temsil eden bir ekibimiz var. O kardeşlerimizle birlikte gezdik. Orada dilimizin döndüğünce o işte temsil ettiğimiz siyasi partiyi, e, genel başkanımızı, e, siyasi büyüklerimizi, Yozgat'ı, Yozgatlı'yı, Yozgat insanının dokusunu, ruhunu, hissiyatını anlatmaya çalıştık. E, elhamdülillah muvaffak da e, olduğumuzu düşünüyorum. Ama tabii e, orada şöyle bir şey var. Yani gurbetten sılaya, sılaya gurbetten dediniz, beni bu çok etkiledi yani. Bu cümle çok güzel bir cümle. İnsanlar gurbet hayatı yaşarken e, sılada neleri kaybediyor, e, neleri kazanıyor, neleri kaybediyor. Acaba kaybettikleri mi daha kıymetli, kazandıkları mı daha kıymetli? Bunu bir düşününce şu kısacık ömrümüzde e, düşünmeden edemiyoruz. Yani gerçekten e, orada bir şeyler kazanılıyor ama buradaki kayıplar bence oradakilerden çok daha önemli. E, konuya girdiğinizde e, hoşuma giden bir tabiriniz oldu. Bir kere insan hayatı, insan ömründeki o kısacık zaman, bu zamanda asla geri gelmeyecek unsurlardan bir tanesi. E, o kayıplar, en sevdiklerinizin olmadığı e, süreler, yılda bir ay görmek zorundasınız. Orada yeni bir yurt yuva kurmak zorundasınız. E, benim kendi tespitlerim ve gördüklerim şu. Asimile olmama adına entegre dahi olmamış bir Türk toplumu var. Bir Müslüman Türk toplumu var. Yani Fransa'da yaşayan Fransız'a, Almanya'da yaşayan Almanya'ya, Hollanda'da yaşayan Hollanda'ya, Avusturya'da yaşayan Avusturya'ya. Yani biz bu toplumun kültürüne adapte olmayalım da yine biz çağa ayak uydurmuyorsak da uydurmayalım. Yani asimile olmayalım da entegre bile olmasak da olmayalım. Biz buradan Yozgat'tan, Akdağ'dan, Sarıkaya'dan, Çayralı'dan çıktığımız gibi kalalım diyen arı, saf, gerçekten bizi en iyi temsil edecek derecede arı ve saf bir toplum gördüm. Büyük çoğunluğu, yüzde doksan öyleydi. Cenab-ı Hak e, bizi bu güzel özelliklerimizden ayırmasın. Gerçekten e, milli manevi değerlerimizden mahrum bırakmasın ve e, bu güzel adetlerimizi de var etsin, devam ettirsin. Böyle işte insanlar en çok kimi ne zaman yanında görmek ister? Dostlarını en acılı gününde yanında görmek ister. Allah böyle zamanlarda e, yanımızdan sizler gibi, e, değerli başkanım gibi, Çağlayan Bey gibi e, dostlarımızı eksik etmesin. İnşallah bu nesilden nesile de bu güzel adetimiz, kültürümüz devam etsin diyorum. E, fazla da e, söz uzattım belki ama tabii bu ortamlar duygusal ortamlar. E, Allah Resulü'nün, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle bir hadis-i şerifiyle de e, sözümü tamamlamak istiyorum. E, bunu da Haydar kardeşime atfediyorum. Ben şahidim. Annesi için neler yaptığına şahidim. Allah Resulü bir sohbetinde sahabe-i kirama buyuruyor ki, vah onlara ki anneleri babaları yanlarında yaşlandığı zaman e, cenneti garantiye alamadan ölsünler. Sahabe-i kiram da diyor ki ya Resulallah, biz ilk defa böyle bir şey duyduk sizden. Evet diyor. Bir insanın annesi, babası, büyükleri, ebeveynleri yaşlanır da o insanlar onlara hizmet ederek, onlara bakarak, onlara evlatlık görevlerini yaparak cennetini garanti altına alamıyorsa o insanlara vah olsun diyor. Günümüzde belki kayıplarımızdan bir tanesi büyüklerimize yeteri kadar değer veremiyor olmamız. Ee, Allah muhafaza, buralarda yoktur ama duyuyoruz işte büyüklerini bakım evlerine ücret karşılığı verenler, beş tane yedi tane çocuğu olup da anasına babasına bakıcı ailelerin bakma, baktıklarına şahit oluyoruz. Cenab-ı Hak da bizi bunlardan uzak etsin. İnşallah büyüklerimizin büyüklerimize layıkıyla hizmet edip o sayede de Rabbimin katında cenneti inşallah bizlere mükafatlandırsın diyorum. E, ve bu vesileyle de tekrardan e, sizin şahsınızda e, Çamlık T V'ye, Çamlık Medya'ya e, bu duyarlı, yani hep ilkleri yapıyorsunuz siz. Yine böyle güzel bir örnek, e, diğer kardeşlerimize de olacak güzel bir örnek. E, Bu vesileyle teşekkür ediyorum. Haydar kardeşime de, ailesine de, yakınlarına da e, başsağlığı diliyorum, sabrı cemil diliyorum. İnşallah e, daha güzel günlerde de başka programlar e, yapmanızı Cenab-ı Hak'tan nasip etmesini.
Amin. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Biz de size sağlık, sıhhat diliyoruz. Evet, biz de Haydar Bey'in annesi nezdinde tüm annelere de rahmet diliyoruz. İnşallah hiçbir evlat annesinden çok fazla uzakta kalmaz. E, o hasret duygularını yüreğinde e, yaşamak zorunda kalmaz diyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, Çamlık Medya olarak e, gurbeti Sıla'yla, Sıla'yı da gurbette buluşturmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.